Okay.
Wow, very soft. Look nice and taste good. Well, thank you, chef. Thank you for the very good bread. Okay, please like and subscribe, Master Chef. Thank you so much, Chef.
Evet, esselamu aleyküm. Bugün sizlere ekmek yapacağım. Gül ekmeği yapacağım. Burada gördüğünüz gibi maya var. 40 gram maya var. 40 gram tuz var. 60 gram şeker var. Bir bardak yağ var. 200 milim. Bir bardak süt var. 200 milim. 3 bardak da su var. 650 gram. 650 milim. 600 milim geliyor. Şimdi başlayacağız. İlk önce suyu koyacağız. Suyu dökeceğiz. 2 kilo undan yapacağım. 2 kilo un. Maya koyacağım. 40 gram maya var. 2 kaşık geliyor. 40 gram tuz var. Önce bunu koyacağım. Ondan sonra 60 gram şeker var. Karıştıracağım ben bunları. Bütün karışımı karıştıracağım. Bir bardak süt var. 200 milim. Zaten onu da açıklamasını yazacağım. Bir bardak yağ var. Bunları lütfen hepsinin açıklamalarına bakın. Burada şu anda 2 kilo un var. 2 kilo un var. Bu undan şimdi hamur yapacağız. Bu tam malzemelerine göre şimdi karıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz toparlayayım kaşıkla. Kaşıkla biraz karıştırayım. Sonra toparlayacağım. Elimle toparlayacağım. Belki sert gelirse biraz daha su koyabilirsiniz. Bazı unlardan aynı olmuyor. Evet, şu anda elimle toparlamaya çalışıyorum. Şöyle en azından 5 dakika yoğurmanız lazım. Makine olan varsa makineyle de yapabilir. Benim makine var ama elimle yapmayı tercih ettim. Siz de 5 dakikada yoğuruyorum bunu. Farkında görürsünüz hiç elime yapışmıyor. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Daha dinlenmedi. Bir saat dinlendireceğiz.
Tamam. Artık bunu bir saat dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi üstünü folyoyla kapattık. Şimdi bir saat bekleteceğiz. Folyo kapattım. Şimdi bir tane bez kapatacağım. Bu şekilde kenara bırakıyorum. Bir saat sonra açacağız. Evet. 45 dakika kaldı hamurumuz. Bir saat demiştik. Oda sıcaklığına göre değişiyor. Eğer sıcaksa daha erken kabarıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Gördüğünüz kabarmış ve tepsilerimiz de var. Size gül ekmeği yapacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık elini yağa batırabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde. Böyle. Bir tane büyük yapacağım, bir tane de küçük yapacağım. Bu çok büyük oldu. Evet, evet, bekle. O dilediğiniz şekilde büyük yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Çok basit. Avucuna böyle sıkıyorsunuz. Yedili olacak. Evet, bu şekilde. Bu şekilde bekleteceğiz. Evet, şu şekilde de bir de bekleteceğiz. Bekleyecek bu. Kabaracak. Üzerini kapatacağız. Kapatacağız tekrar. Bu şekilde. Tamam. 3 tane yumurta sarısı ve 2 kaşık yoğurt. Böyle karıştırıyoruz. Evet, şimdi soslayacağız bunu. Elimi çekme. Şöyle dokunun, bastırmadan. Koyuyoruz susam. Mor susamı. Fırına atıyoruz.
Bunu göster, çok güzel göster.
Evet.
Çok güzel, önce yağlı kağıt koyduk altına. Elini çekin. Evet.
Maşallah. Vay be.
Güzel.
Süper.
Gül ekmeği bu. Bu gül ekmeği.
Okay.
Wow, very soft. Look nice and taste good. Well, thank you, chef. Thank you for the very good bread. Okay, please like and subscribe Master Chef. Thank you so much, Chef.